Merhaba, yine kahkahalarla izleyeceğiniz bir Süper Matrak bölümüne daha hoş geldiniz.
Serkan ya, ben bunlardan hangisini giyinsem? Hangisini giyineyim? Ne?
Baksana.
Ha! Niye bana yayında olduğumu söylemedin?
Çünkü sersem şeyler yapan insanların videolarını sunmaya çalışıyordum Can.
Ah, hayır ya, şimdi ben de onlardan biri gibi olmuş oldum. Ama ama eğer kameraya karşı böyle durursam insanlar benim boxer'ımı göremezler. Yapmayın, yapmayın, yapmayın hocam. Hocam siz yapmayın bari ya.
Siz en iyisi sersem şeyler yapan insanların videolarını izleyin.
Beni değil, beni değil. Komik videolar, komik videolar. Hassa hassa.
Ne haber?
Sana bir numara göstermemi ister misin?
Olmaz Can, program sunmamız lazım.
Ama çok uzun sürmeyecek, bak izle. Hassa hassa. Tata!
Can. Yani Can o kadar üçkağıtçısın ki bu çok kolay bir numara. Ben de yaparım bunun aynısını.
Sen bilirsin ama biraz zordur.
Hangi yumurta? Bu muydu? Can ama bana göz kırpmıştın.
<laughs> Şimdi de gülüş durumlara düşen başka insanların videoları var. İyi. Ha, eğer beni terk edersen alır başımı giderim. Kalbime su sıçrattın lollipop şekerim. Kalbime su sıçrattın lollipop şekerim.
Can. Can iyi misin Can?
Evet, neden?
Ha, bilmiyorum, ben de stüdyoya bir karga girdi zannetmiştim de.
Aa, stüdyoya karga mı girdi?
Seni söylüyorum şapşal.
Ha, ben şarkı söylüyordum, beğendin mi?
Yani bir bakıma evet ama bir bakıma da hayır.
Oh, buna da razıyım, olsun, yarı yarıya iyi.
Ama Can, sen iyi bir şarkıcı olmak istiyorsan sana nefes egzersizleri öğretebilirim.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Tut nefesini. Ver. Çek. Bırak. Çek nefesini. Kapa gözlerini. Böyle daha iyi. Huzur ve sessizlik. Evet, şimdi yeni videolarımızı izleyebilirsiniz. Can uyansın. Can. Aa, bunda koruma skeçi gibiymiş. Can. Can uyansana. Can uyansana. Can. Can.
Ne okuyorsun?
Ee, hayranımdan gelen mektubu okuyorum da benim harika biri olduğumu düşünüyormuş.
Ha, çok hoş. Bazen bana da hayranlarım bir şeyler gönderiyor, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, bak.
Ne?
Nasıl?
Ama bana sadece bir tane geldi.
Aa, çok yazık.
Ee, Can, seninkilerden bir tane okuyabilir miyim?
Hayır olmaz, çünkü onların hepsi bana özel yazıldı.
Lütfen bak, sadece bir tane okuyacağım.
Olmaz Serkancığım, olmaz diyorum, özel diyorum.
Ama Can, programı birlikte sunuyoruz.
Evet ama demek ki ben senden daha meşhurmuşum.
Hayır değilsin, bak okuyacağım lütfen.
Hayır Serkancığım, anlamazsın diyorum, anlamıyor musun?
Seninkinde ne yazıyor? Annenden gel. Annenden gelmiş ya. <laughs> Annenden gelmiş. Sevgili oğlum seni her gün...
Ee, siz en iyisi komik videolarımızı izleyin. Ortalığı batırdın, temize bakalım.
Zorunda mıyım?
Can, burası süper matrak. En kaliteli komik videoların programı. Çöplük değil, topla. Hadi ben de yardım ediyorum sana.
Tamam tamam. Aa Serkan! Serkan burada ne buldum bakar mısın?
Can onu yeme. Can onu yiyemezsin.
Aa çok harika duruyor.
Can yeme onu.
Niye çöp diye mi yemiyorum?
Can sakın sakın yeme.
Çöp diye mi yemiyorum?
Can, Can, Can yeme yeme yeme.
Ya Serkan nasıl?
Çünkü ekstra süper üç kat acılı ve baharatlı. Ben söyledim.
Çok çılgındı. Süper Matrak'ta en komik videoları izliyorsunuz. Oho Serkan, eldivenler yeni mi?
Evet Can, eldivenler yeni ama bunlar herhangi bir eldiven değil. Bunlar sihirli gıdıklama eldivenleri. Pazardan aldım. Bunlarla seni uzaktan gıdıklayabilirim.
Sihirli gıdıklama eldivenleri mi?
Evet.
Saçmalama.
Ya deneyelim. Geliyor.
Olmuyor. Umarım bunun faturasını almışsındır.
Ya, tamam, mesafede problem var galiba. Ben hemen biraz geri çekiliyorum. Hazır olacaksın, çok güleceksin.
Olmuyor.
Nasıl ya? Ama ben bunları orada denemiştim. Ben gidip paramı geri isteyeceğim ya. Aa, orada bir tane bizim çocuk vardı. Ben gittim onu gıdıkladım. Ondan sonra pazarcıyı gıdıkladım. Onunla denedim. Ondan sonra bir tane yaşlı teyze geçiyordu poşetleriyle. Onu gıdıkladım. Poşetleri yerden düşürdü. Gerçi sonra kaldırdım, ona yardım ettim. Ama yani herkes denedim. Bir olmuyor. Niye olmuyor ya? Niye ya?
Süper Matrak'ta yeni komik vid... Serkan ne yapıyorsun?
Misket oynayalım mı?
Ama sonra bana profesyonel olmadığımı söylüyorsun. Sonra misket oynayalım diyorsun. Şu anda programı sunmamız gerekiyor.
Ya anladık Can, tamam profesyonelsin. Uzun sürmeyecek zaten.
Hayır olmaz, oynamıyorum.
Ne oldu, korktun mu?
Sen kaşındın, ver şunu.
Baştakini vuran kazanır.
Ee, gelecek sefere tamir ettiririz. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.